Bugün hepinizin belki de kısa videolarda veya normal videolarda gördüğünüz eski iPhone telefonları tabloya dönüştürme sanatı mı desem, işi mi desem bilmiyorum. Çünkü bu işi yapıp çok uçuk fiyatlara satanlar da var. Bunu sırf tablo yapmak için yapanlar da var. Şimdi ben bunu gördüğüm zaman tabii ki çok önceden görmüştüm. Şu an yapmak nasip oldu. Şöyle bir 5S'im var. Yani bence bu projeye en çok yakışan cihazlardan birisi 5S. Gerçekten tam bu proje için yaratılmış gibi görünüyor. Şimdi öncelikle birkaç küçük bir şey var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şurada bir şablonumuz var. Şimdi bu şablon normalde A3 kağıdına çıkarılıyor. Ama A4'e de çıkarabilirsiniz. Öyle bir zorunluluk yok. Şimdi bu şablonu internette bu şekilde bulmanız imkansız. Yani internette bu şablonun bu şekilde hazır hali yok. Size direkt PDF olarak indirip yazıcıdan basabileceğiniz bir şablon yok. Bunları satanlar var. Sadece şöyle bir şablonu, bakın şu gördüğünüz şablonu 10 dolardan fazla fiyatlara satanlar var. İşte direkt bunu tablo içerisine yapıp satanlar ise yani yüzlerce dolardan fazla fiyatlar var. 280-290 dolarlar falan gördüm. Yani bu gerçekten bu kadar şaheser mi oluyor onu bilmiyorum. Ki buna bu fiyatları verip satın alanlar var mı? Mutlaka vardır ama ne kafayla alıyorlar onu da bilmiyorum. Şimdi bunu gördüğümde dedim ki o zaman şablonu kendim hazırlayayım. Şablonu kendim hazırladım. Şu gördüğünüz şablonu bu telefonun boyutlarına göre kendim hazırladım. Çıktısını aldım ama yanlışlıkla A4 kağıdına göre hazırlamışım. Sonrasında aslında A3'e göre hazırlayıp tekrar yapmaya uğraşmadım. Üşendim açıkçası. Çünkü uzun bir işlem. Yani bunu direkt telefona ve telefon içindeki parçalara göre ayarlamak gerçekten yorucu. Hazır A4'e göre ayarlamışken dedim A4'e göre çıkarayım. İşte tablomu falan her şeyimi A4'e göre ayarladım. Şurada şöyle tablom var. Tabii bu kapanacak, içerisine girecek. Şöyle desenli mesenli güzel bir tablo. Şurada ön tarafına gelecek olan cam var. Şöyle bir camım var. Boşta kalan kısımlar zaten siyah kabartmalı kapalı. A4'e göre uyumlu bir tablo cam setim. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Telefonumuzu sökeceğiz. Telefonumuzun bütün parçalarını ayıracağız. Ancak dediğim gibi telefon zaten hazır olarak çalışan bir telefon. Şöyle gördüğünüz gibi telefon göstereyim. Sonuçlu olarak çalışıyor. Sim okuyor, arama yapıyor, her şeyi yapıyor. Ama bugünden sonra çalışmayacak çünkü tamamen sökeceğiz. Siz tabii ki böyle proje yapacaksanız çalışmayan bir telefonla yapın. Benim elimdeki çalışan bir telefon ama kullanmadığım için bir problem yok. Böyle projede daha güzel bir görüntü sağlayacak. Telefonun bütün parçalarını sökeceğiz. Bu noktada çok dikkatli davranmanıza gerek yok. Çünkü bir tamir yapmıyorsunuz. Zaten kullanılmayacak hale getiriyorsunuz. Ancak ben yine de usulüne uygun sökeceğim. Yani böyle flexlerine falan zarar vermeden sökeceğim ama siz hunharca davranıp sökebilirsiniz. Cihazın ekranını falan kırıp parçalamadığınız sürece projenize uygun olarak çıkacaktır. iPhone'umu hemen söküyorum. Şöyle biraz kaldırıp penamı şu araya sokuyorum ve ekranımı açıyorum. İlk defa bir cihazı tamir yapmamak için açıyorum bu arada. Şöyle sökeceğim. Dediğim gibi flexlerini koparmayacağım çünkü içime sinmez açıkçası. Ekranımızı söktük. Ön kameramız burada. Şablonuma bakacağım. Ön kameramızı buradan sökmeye gerek var mı diye. Şablonumda ön kamera için ayrılan bölüm burası. Yani açıkçası ön kamerayı sökmeye gerek yok.
Ama home tuşumuzu, evet, home tuşumuzu sökmemiz gerekiyor. Hemen flex koparmayacağım dedim ama home tuşu fleximizi koparmışız. Bir önemi yok. Zaten artık kullanılmayacak. Şöyle sizlerin de göreceği şekilde şurayı bir sadeleştireyim. Tabloyu yapmanın aslında her noktası çok eğlenceli olacak. Çünkü hem cihaz sökeceğiz hem cihaz yapacağız. Evet, home tuşumuz garip bir şekilde ayrıldı. İçi çıktı home tuşunun. Neyse, şuraya ihtiyacımız yok. Zaten home tuşumuz buraya yapışacak. Şöyle gördüğünüz şu kısma. Kullanacak olduğumuz parçaları buraya bırakıyorum. Ekran setimize artık dokunmama gerek yok. Bunu da bırakıyorum. Koruma demirlerini de bırakacağım. Eğer güzel yer olursa koruma demirleri de gerçekten güzel görünür. Onları da bir yerlere yapıştırırım. Bakın, herkes anlatır, herkes göstermez. Şurada gördüğünüz şey titreşim motorumuz. Tabii ki bu yeni nesil telefonlarda daha da gelişerek ilerledi. Bakın. Çalışma prensibi de budur. Dönerek titreşim yaratır. Yakından da göstereyim. Telefonumu şöyle gördüğünüz gibi direkt titreşerek kapanıyor. Bu da ekstra bilgi. Evet, bu gördüğünüz parçamız hoparlörümüz, buzzer'ımız, yani size sesi veren parça. Şimdi şunu da şuradan bağlantısını keselim. Anakartımız işte burada. iPhone 5s anakartımız. Evet, aslında telefonumuzun içini sökebileceğimiz kadar söktük. Bu şekilde telefonumuzun içi bu duruma geldi. Şimdi artık şablonumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi telefonumuzun kasası buraya geliyor. Anakartımız buraya bu şekilde geliyor. Bu arada çok güzel görünüyor. Şarj board'umuz için bir nokta ayrılmamış galiba. Hoparlörümüz şuraya geliyor. Home tuşumuz bu noktaya gelecek. Ekranımız flexleri böyle yukarı şekilde bırakacağım. Daha güzel bir görüntü sağlar. Böyle duracak ekran. Şu an yapıştırmıyorum dediğim gibi. Bir demo olarak bakıyorum. Eksik neyim var neyim yok onu görmem gerekiyor. Bu alt taraf tamam. Bataryamız şöyle şuraya gelecek. Şimdi alt takımımızı buraya koyacağız. Bunları da koparacağız. Çalışan bir telefona da bunu yapmak gerçekten canilik ya. Şarj soketimi buraya koyacağım. Kasamı artık bırakıyorum. Çünkü kasanın içerisinde hiçbir şey bırakmadık. Araya da birkaç tane vida koyacağım. Şunun yuvarlak küçük nokta olan yerler var. Oralara da vida yapıştıracağım. Direkt bataryamdan yapıştırmaya başlıyorum. Çok güçlü yapışkanlar kullanmaya gerek yok. Aslında Japon yapıştırıcısı kullansanız daha iyi. Daha rahat olur. Şimdi artık yapıştıracağım için açılara çok dikkat ederek işlemimi yapmam gerekiyor. Herhangi bir şekilde yapışkanın, silikonun görünmesini istemiyorum. O yüzden çok dikkatli olacağım. Şu parçaları yapıştırdık. Ekranımızı yapıştıracağım. Ekranımızın şöyle çıtalarına silikonumu vuracağım. Öyle yapıştıracağım. Dediğim gibi böyle çok da abartı yapışkan sürmenize gerek yok. Yapımı öyle çok zor değil tabii ki de bunun ama dediğim gibi malzemeleri tedarik etme zor olduğu için fiyatlar da biraz abartı olabiliyor. Ama kendiniz yaptığınızda doğal olarak çok daha düşük fiyatlara yapıyorsunuz. Bu arada gerçekten ilerledikçe çok şık bir tasarım olmaya başlıyor telefonumuz. Buraya da gelmişken kameramızı da yapıştıralım. Size çok net gösteremiyorum. Hani muhtemelen yan kamerada iyi görünüyordur. Şu anda çünkü buraya direkt yakından bakıp yapmam gerekiyor. Çünkü eğri bir olduğu zaman bir anlamı kalmaz projenin.
Videoda da şimdi çok konuşamıyorum. Muhtemelen bu noktaları kese kese geçeceğim. Çünkü hani yapıştırmaktan başka bir şey yapmıyorum. Sürekli şu parçaya şu parçaya yapıştırıyorum demek mantıksız olacak. O yüzden hızlıca yapıştırma işlemini bitirmeye çalışıyorum. Parçalar da yapıştır yapıştır bitmiyor gerçekten. Ama ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Galiba kasa harici son parçayı yapıştırıyorum. Silikon kullanmamın sebebi ben Japon yapıştırıcısı sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Çok bulaşıyor, çok yayılıyor. Bir de burada A4 kağıdı kullandığım için hani sıvı sonuçta bulaşırsa kötü bir görüntüye sahip olabilir. O yüzden Japon yapıştırıcısı kullanacağım. Evet, daha anakartımı yapıştırmamışım. Hayır, masaya değdi. Acaba şu koruma demirlerini söküp daha mı güzel bir görüntü elde etsem? Neyse, zaten başlı başına güzel bir görüntüye sahip. Yani şimdi bu benim yaptığım 90-100 dolar mı? Yani gerçekten garip mantıklar var ya. Almak isteyen varsa şablonumuz satışta. Sorunsuz çalışan bir telefondan yapıldı. 100 dolar. Acaba bunu da mı çekilişle versem? Çekilişle iPhone dağıtıyordum. Bunu da çekilişle dağıtayım. Bir telefona gerçekten bu gözle bakmak ayrı bir şey. Ki bir sanat oluşturduğunuz için aslında piyasası da artık size bağlı. Şöyle sizlere son halini gösteriyorum. Bitti. Son halimiz bu. Artık bunu buraya geçirmemiz gerekiyor. Aynamızın içerisinde şu şekilde duracak. Galiba oldu. Galiba. Şu anki halimiz bu. Artık daha kolay tutulabiliyor. Ardından ön tarafına camımız gelecek. Camımı buraya geçiriyorum. Ürünümüzün son hali. Bu şekilde gördüğünüz gibi sonuna geldik. iPhone'dan tablo adlı tasarımımız bu şekilde göstereyim sizlere de. Asın duvarınıza, size bir sanat. İşte bu gördüğünüz şey şu anda internette 100 küsür dolarlara falan satılıyor. Sanat adı altında işte milleti yiyorlar. Bu şekilde güzel bir tablo yapmış olduk. Bu kadar uğraştık, emek ettik. Çalışan bir telefonu bile paramparça hale getirdik. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.